Evet agalar, Rulet Man'den herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyorum. Diyerek de videoya başlıyorum. Bir kayla başladık bugün. Güzel güzel katlamak istiyoruz bunu. Güzelce parçalamak istiyoruz. Bir K'dan nereye kadar gidebiliriz? Bunu deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi en son 5 attı. Bu aklımızda, üstteki tabloyu az çok takip ettik. Şimdi peş peşe, tamam mı? Zero'nun sağından. Bak sadece sağından. Zero'yu camplemiyoruz. Az gireceğiz. Bir K'yı bastık. Zaten gelmezse video olmaz. 200'lerden birine vurursa 200-240 harika oldu. En son attıklarından, oyun bilgisinden yola çıkarak oynuyoruz. Hadi bakalım. 22 attın. Çok güzel bak. Harikasın. Tekte 7K'ya çıkarttık kasamızı. Tekte 7K vurgun. Hadi bakalım devam edelim. Hiç bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Durmak yok. Zero'yu camp diyoruz. Zero bizde. Zero'dan devam. En son 22 attı şimdi. Bir daha 22 atacağını, 22'yi tekrarlayacağını düşünmüyorum. 0 bile atabilir ama 22 atmaz. Bak nice amına koyayım. 0 bile atabilir, 22 atmaz. Agalar 10K vurduk. 15K 300. Şu anda videoya başlayalı 1,5 dakika oldu ortalama. 1K'dan 15K yaptık. Bakın anlatıyorum, sadece oyun bilgisi. Üstteki tabloyu iyi okumanız lazım. Size söylediğim her şeyi yaparsanız kazanırsınız. Bu tur girmedik çünkü sıfırın ardı tehlikeli. Sıfırın ardından ne atacağı hiç belli olmaz. 7 attı. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi aklımda var, aklımda var. 7 atmaz diye düşünüyorum. Yine zaten yetişemedim ki. Çevreden koyup tire yayacaktım bu sefer. Yetişemedik. 7'yi peş peşe attı. Bak şak, ilk defa ömrümde ilk defa 7'nin tekrarlandığını gördüm.
Gerçi oto ruletteyiz. Normal ruletle oto rulet çok farklı. Oto rulet bazen saçma sapan sayıları bile tekrarlayabiliyor. Şimdi tamam, hakim olduğumuz kısma yayacağız. Bu sefer de bak, geçen sefer Zero'nun sağını aldık, tamam mı? Ondan sonra Zero Camp yaptık. Şimdi Tire'ın solunu alacağız. Eğer umduğumuz gibi giderse bundan sonrakinde Tire Camp yapabiliriz. Şimdi şu 780'den 2 bir tık daha yaysaydım. Bir tık sadece bak bir sıra daha yayacaktım. Olmadı ama. İlginç atıyor. Ardı ardına attığı bu 22'yi saymazsak 6. tek. Çok değişik atıyor. Bu sefer de Zero'nun kenarını aldık. Hadi bakalım. Zero kenar düşürür mü bizi? 0 çak. Bak çok ilginç oynuyor oyun. Çok ilginç oynuyor. 4 boşluklu 0 atıyor. Gerçekten bak 6. tek dedik, 6. teki de attı. Çift haneli sayılara henüz geçmedi. Hep rakam atıyor. Bir bakalım, bir oyunu süzelim, görelim. Son vurgunumuzu da yapalım, olursa öyle çıkalım. 29, bakın girmedik, tamam mı? Girmedik, 6. tekten sonra 29 çiftini attı. Yani Tire Camp gözüküyor bize yol. 5 atarsa bak, 5 atarsa çıkarım. 5 atabilir çünkü 5 bizi hayvan gibi taklar bak. 5 atabilir. Tire Camp atsın yeter bize bu tur. Tek tur bak. Hadi aslanım. Bak ben bu oyunun amına koymuşum. Ben bu oyunun içinden geçmişim agalar. 1K ile başladık, 74K.